Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktuel devam ediyor. N H S'te görevli ürolog doktor Dimitar Ormanov yirmi yıllık tecrübesiyle haftanın iki günü toplumumuz için Doctors for You kliniğinde hizmet vermeye başladı. Alanında uzman birçok doktorla birlikte Kuzey Londra Lordship Lane'de bulunan Doctors for You kliniğinde kendisini ziyaret ettik ve erkeklerin korkulu rüyası prostatla ilgili tüm detayları öğrendik.
Geçtiğimiz haftalarda duyurduğumuz gibi Kuzey Londra Lordship Lane bölgesinde bulunan Doctors for You kliniğinde üroloji servisi verilmeye başlamıştı. Hem de yirmi yıllık tecrübesiyle ürolog doktor Dimitar Ormanov tarafından kendisiyle birlikteyiz efendim bu hafta yine. Geçtiğimiz haftalarda yaptığımız röportajımızda üroloji ile ilgili bilgiler vermişti. Bu hafta da konumuz prostat, prostat kanseri, belirtileri nelerdir, nasıl prostat olunur ve bununla birlikte tabii ki tedavi şekli, bunlardan bahsedecek bizlere. Hi Doktor Ormanov. Merhaba Doktor Ormanov. Türkçe söylediğim gibi bu hafta prostat hakkında konuşacağız.
So it's been another week in Doctors for You. Thank you very much for your invitation.
Teşekkür ederim beni tekrar programınıza davet ettiğiniz için. Evet, bugün prostat hakkında konuşacağız. Prostat, erkeklerde bulunan bir organdır. Genç yaşta erkeklere yardımcı olan ama yaşlandıkça sorun yaratan bir organ olabilir. Prostat organı mesanenin önünde yer alır ve idrar borusu prostatın içinden geçer. Genç yaşlarda prostatın boyutu küçüktür ve asıl görevi sperm oluşumunu sağlamasıdır. kırk beş ve elli yaşlarındaki birçok erkekte prostat büyümesi oluşur. Bazen genç erkeklerde de prostat büyümesi görülebilir. Prostatın belirtileri büyüklüğü veya küçüklüğüyle alakalı değildir. Tabii ki prostatın aşırı büyümesi sorun yaratır. Fakat bazen küçük boyutlardaki prostatta da aynı sorunlar bulunabilir. Şimdi genç yaşlardaki erkeklerin yaşadığı prostat sorunları hakkında konuşacağım. Bazı erkeklerin prostatları iltihaplanabiliyor. Bu antibiyotikle tedavi edilebiliyor ama her antibiyotik işe yaramıyor. Bunun nedeni bazı antibiyotiklerin prostatın dış katmanına ulaşamamasıdır. Sadece birkaç tane antibiyotik prostatın içine ulaşıp bunu tedavi edebiliyor. Prostatın belirtilerine gelecek olursak bunlardan bir tanesi idrar yaparken zorlanmadır. Bazı genç erkekler normalden fazla geceleri kalkıp sıklıkla idrara çıkabiliyorlar. Aynı zamanda mesanelerini tam olarak boşaltamıyorlar. Benim tavsiyem böyle sorunlar yaşayan erkekler Kısa zamanda mahalle doktorları ya da bizimle iletişime geçip yardım almalıdırlar. Bu tür sorunlar yaşayan erkekler bunun tedavisi için geç kalırlarsa daha büyük sorunlarla karşılaşabilirler. Bazı hastalar bize hastalığın ilerlemiş evresinde başvuruyorlar ve bunun tedavisi zorlu olabiliyor. Biz teşhis koymak için öncelikle hastayı kliniğimizde muayene ediyoruz. Bu fiziksel bir muayene oluyor öncelikle. Elle yaptığımız muayene utanç verici olabilir hasta için. Ama prostatın büyüklüğünü görmemiz için çok önemli. Fiziksel teşhisin yanında ultrason yapıp yine prostatın büyüklüğünü ölçüp aynı zamanda mesanedeki problemleri de görebiliyoruz. Bunlarla birlikte kan tahlili de teşhis koymamızda çok yardımcı oluyor. İyi huylu prostatlarda büyüme problemlerini gidermek için genelde ilaç tedavisi uyguluyoruz ve bunda yüzde doksan hastalar kendilerini iyi hissediyor. Tabii ki yaşlı hastalarımızda ilaç tedavisi etkili olmuyor. Bu sebeple onlara ameliyat öneriyoruz. Günümüzde ameliyatlar lazerle yapılabiliyor. Bu da gerçekten çok etkili bir yöntem. Prostat kanserinden bahsedecek olursak, daha önce bahsettiğim semptomları yaşayıp gelen hastalara bütün teşhis yöntemleri uygulanıyor ve bunun yanında kesin teşhis için biyopsi de yapılıyor. Ama prostat kanserinin tedavisi tamamen ayrı bir şekilde ilerliyor. Prostat kanserinde de diğer kanser tiplerinde olduğu gibi erken teşhis çok önemli. Ayrıca otuz beş yaşını dolduran tüm erkeklerin prostatlarını bir üroloğa başvurarak muayene ettirmelerini tavsiye ediyorum.
Thank you very much. Uh, and also I would like to ask you. Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Prostat cinsel hayatı etkiliyor mu? Bu soruyla devam etmek istiyorum.
Yes, the, uh,
Tabii ki bazı hastalarda cinsel hayatı etkiliyor. Özellikle altmış yaş ve üzeri hastalar iktidarsızlık sorunu yaşayabiliyorlar. Uyguladığımız tedavilerle bu tür cinsel sorunları da giderebiliyoruz. Eğer prostatla alakalı problemler yaşıyorsanız ya da bir üroloğa görünme ihtiyacı duyuyorsanız, Doctors for You kliniğinin üroloji servisinde bu tür sorunlarınıza teşhis koyup ihtiyacınız olan tedaviyi uygulamak için buradayız.
The best possible uh, treatment.
Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.